Elazığ'da aşılama durma noktasına geldi. Son on günde aşılama oranı sadece yüzde sıfır nokta bir artış gösterdi ve yüzde yetmiş nokta sekiz oldu.
Sağlık Bakanlığı Türkiye'nin aşı tablosunu güncellemeye devam ediyor. Türkiye'de en az ikinci doz aşı olmuş on sekiz yaş ve üstü nüfus verilerine göre ikinci doz aşı yapılma oranı yüzde seksen beş nokta otuz altı. Elazığ'da ise yirmi Mart tarihi itibariyle en az iki doz aşı olmuş on sekiz yaş ve üstü nüfus aşı oranı yüzde yetmiş nokta yedi olarak açıklanmıştı. Aradan on günden fazla bir süreç geçmesine rağmen Elazığ'da aşılama oranı sadece yüzde sıfır virgül bir artış gösterdi. Sağlık Bakanlığı verileri doğrultusunda Elazığ'da yüzde yetmiş virgül sekizlik bir dilimle sarı kategoride yer almaya devam ediyor. Çevre illerde aşılama oranı ise Tunceli'de yüzde seksen nokta üç, Malatya'da yüzde yetmiş altı nokta altı, Bingöl'de yüzde altmış dört nokta sekiz ve Diyarbakır'da yüzde altmış dört nokta üç oldu.